Evet, herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bu videoda sizlere SoruCevap ile Facecam'i beraber yapacaktım aslında. Fakat Iruna Webcam adlı uygulamamızda telefonuma bağlanma problemiyle ilgili sorunlar yaşadığım için normal sadece bir SoruCevap videosu olacak. Ama Facecam'i Valorant'ta yapalım bence. Hem de sabit olsun. Sabit dedim yani haritanın üzerine koyarım, orada yaparız. Olmadı bir de yayınları falan açarız Valorant'ta. Forest'ın da serilerini yapacağız. Şu an yani ekip sadece beni bekliyor. Ekip kuruldu. Yorumlarda zaten bunu soran arkadaşlarımız da olmuş. Ya, o zaman sizleri daha çok bekletmeden intromuz gelsin.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Evet, herkese birinci parttan merhabalar arkadaşlar. O zaman ilk soruyla başlıyorum. Manitan var mı abi? Yok, manitam yok benim. <clears throat> Hiç pavyona gittin mi? Ya, pavyona gittim mi hiç? Hayır. <laughs> Niye gideyim oğlum, ne gereği var? Hiç videonda küfür ettin mi? Tabii ki. Yani bunu biliyorsunuzdur. Sinirlendim ve sıkıldım videosunda acayip bir sövmüştüm. O ayrı bir şey de. Hiçbiriyle gereğinden fazla yakınlaştım mı? Düşünüyorum da. Yok ya. Hiç kimseyle yakınlaşmıyorum ki. Ben solo takılıyorum. Yani haftanın 5 günü işte olup da 2 günde müsait olduğumda kimle yakınlaşabilirim ki? Sizlerle yakınlaşıyorum konuşarak, sohbet muhabbet işte. Minecraft'ta ne zaman başladım? Minecraft'ta ilk oynadığım sunucuyu söyleyeyim size direkt. Candy Craft sunucusunda oynamıştım arkadaşlar. O sunucuyu da aşırı seviyordum. O zamanlar VIP falan da almıştım ben o sunucudan. Bu arkadaş ne yapıyor? Neyse. İşte dediğim gibi ilk VIP'imi orada almıştım. Öyle gelişmeye çalışmıştım orada. Yani Survival Games falan oynuyordum. O zamanlarda hileler aşırı fazlaydı. Yani öyle böyle makro mudur, uzaktan vuran mıdır? Ne ararsam vardı. Minecraft'ta tamı tamına yani nereden baksanız bir 5-6 yıldır oynuyorumdur yani. Yani şöyle söyleyeyim, 2020'deyiz ya. 5 yıl önceye git kanka. Öyle söyleyeyim. Şimdi <clears throat> öbür soruyorum. FaceCam açacak mısın? Yani istiyordum, ben de aşırı çok istiyordum Facecam'i. Ama nasip olmadı. Önemli değil ya bu bizim için. Biz bize yeteriz ya. Hemen şu adamı da keseyim, rahat edeyim. Aa, kırma lan. <laughs> Tamam, iyi kıramadı. <clears throat> Yani gerçekten ben de çok istedim ama Irona işte bu sefer bizi bir sıkıntıya soktu ya. Geçen sefer çok güzel bir şekilde çalışmıştı. Denemiştim geçen hafta beyler. Geçen hafta çekmeyi düşünüyordum bu videoyu. Az soru olduğu için bir de Discord'dan bir yer açayım dedim. Oradan yazsınlar. Oradan bayağı bir soru geldi.
<clears throat> O zaman devam edelim. Abi Games. Yok oğlum, gay değil. Sadece yani kibar birisin ya. Bunun gay'le ne alakası var be? The Forest videoları gelecek. The Forest videoları tabii ki de gelecek. İstediğim serilerden birisi o oldu benim de. Çünkü ben The Forest'ı bir kere bitirdim arkadaşlar. Onda da yani belli bir silahları aldım sadece. Çoğu silah oluşturamadım. Böyle pompalıdır, bilmem nedir. Gelişmiş yaydır. Onu bulamadım daha. Biz sadece tırmanış kazması falan almıştık o oyun sonlarına falan geçebilmek için. Yani çok fazla eşya almadım. Katana'ya falan bulmuştuk videolardan <laughs> izleyip. Yani öbür türlü bulamazdık zaten. <clears throat> Ve The Forest'ı ben nereden baksanız bir internet kafede oynamıştım bir iki kere. Sonra dedim hadi canım sıkıldı. Ben bunun bir de cracklisini buldum. İsteyen varsa gelsin, Discord'da veririm. Çaktırmayın. Ya bu videoda belirtmek istemedim ama yani belirteyim artık buradan da. <laughs> Gelirsiniz alırsınız. O zaman <clears throat> diğer bir şey soruya geçelim. Abi kaç Cem? Ne yapacaksın amına koyayım sana mı? Tövbe tövbe. <laughs> Takipçileriyle video gelecek mi? Tabii ki de gelir. Yani Discord'dan bana takipçim, yani benle video çek abi diyen kişileri kırmıyorum. Ama yani belli bir yaş sınırı koyuyorum tabii. Şimdi ben bir video çekersem ve o video nereden baksan 8-9 yaşındaki insanlarla dolu olursa kişi bunu yanlış algılar ve izlemez. Bunlar veletler ha, ben bunları izlemeyeyim der. Ya o yüzden diyorum. Sakın üstünüze alınmayın takipçilerim. En sevdiğim insan. En sevdiğim insan. Real'da mı sanalda mı? Bak iki türlü var bunun. Yani sanalda belli değil ama Real'da <clears throat> şey var. 9 yıl önce Suriye'den buraya gelen insanlar arasında bir tane sevdiğim insan oldu benim. Kız değil yalnız ha, yanlış. <laughs> Kız değil yalnız, yanlış anlamayın. Erkek bu da. Bayağı bir samimi oldum, bayağı bir arkadaş olduk. Ben öleceğim. Aa, setim var mı benim? Hop. Kestim, setim yokmuş, iyi iyi. Bak şimdi bak. Gördüğünüz gibi. Hem adamın hayını bozdum hem de anın öldüm. Neyse neyse. Dediğim gibi yani bir Suriyeli arkadaşım var. Aşırı samimi olduk ve 9 yıldır da arkadaşız. Hiçbir türlü beni böyle yarı yolda bırakmışlığı yok. Gerçekten Türklerden daha sağlam arkadaşlarla çıkabiliyor. <clears throat> Yani şunu demek istiyorum sizlere. Kişinin nereli olduğuna göre yargılamayın. Asla yargılamayın. Mesela ben ayrımcılık yapanlara karşı aşırı yani böyle argo konuşabiliyorum. O yüzden de kusura bakmayın. Ne sevdiğim insan yani böyle bir tane Suriyeli birisi yani.
<clears throat> Şimdi diğer soruya geçelim. Sevin var mı? Hayır. Manitam ile Sevin aynı soru da onu da alayım dedim. Sevgilim yok benim. <clears throat> 31 komik mi kaç CM? İkinci soru geldi kaç CM'de? Oğlum ne yapacaksınız öğrenip? Hayır yani. 31 komik. Ben pek gülmüyorum öyle şeylere ama yani size göre komikse bana göre de komik olur yani. Niye olmasın? Minecraft videoları az da olsa gelir mi? En sevdiğim Pikachu ben değilsem ağlarım falan diye gülmüş. Tabii ki de en sevdiğim Pikachu sensin şu anda. Çünkü başka Pikachu'm yok benim. <clears throat> Tek ve yeksin bu hayatta. Unutma bunu Pikachu'm. O değil de MC videoları az olsa gelir mi? Yani aşırı <laughs> Valorant'tan sıkıldığım olursa oynarız. Ama Valorant'ta çok iyi oynuyorum beyler ya. Yani Plat Elo'suna kadar çıktım. Şu an 53 KP var hem. Yani kademe puanı oluyor bu Valorant içerisinde. Gelişiyorum günden güne. Çok hoşuma gidiyor. Yani aşırı da zevkli oluyor böyle. Silver'dan çıktım ya, kurtuldum ya. O yani o his acayip güzel derken yatağım kırıldı. Aa, kapı çaldı, dur. Kapıya baksam mı lan? Boş ver, başka birisi baksın. <laughs> YouTube'dan para kazanıyor musun? Ya para kazanmıyorum. Oğlum para kazansam ben bu işin üstüne düşerim. Ben Minecraft'ı bırakmam yani. Ananı satayım, ölüyordum. Oğlum şu F5'i düzgünce bir tuşa ayarladım. Hem de aşırı düzgün, çok rahatıma geliyor fakat böyle ufak bir hata yapabiliyorum bazen. <clears throat> YouTube'dan para kazanmıyorum. Çoğu şey başka bir soru gelmiş onun altına bakın. YouTube'dan para kazanıyorsan ne kadar kazanıyorsun? Şimdi bakiyeyi ekrana vereceğim. İnanın ki kazanmıyorum yani. İnanın diye. Şu adam şurada. Onu bir alalım aşağı. Kanki sana vuramadım. Ananı satayım. Kaçma. Ya kaçamadım. Vallahi üzüldüm ya. O zaman ikinci parta geçelim. Orada sorularımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan merhabalar. Solo'da oyun başlamadığı için duo girmeye karar verdim. O zaman hemen sorularımıza devam edelim. <clears throat> Çoğu video ekiple mi olacak yoksa tek başına mı? Korku oyunları oynayacak mısın? Tabii ki de oynarız. Ekiple zaten video gelecek. Onun ne oldu lan? Ekiple video gelecek ama şöyle bir şey var. Solo da oynayabilirim. Mesela korku oyunlarında solo olanlar var, olmayanlar var. Olanları ben tek oynarım, olmayanları zaten sizi kesinlikle davet ederim. Çünkü ben aşırı korkuyorum lan. <clears throat> O zaman diğer soruya geçelim. Abi Games. Ya oğlum. Ya samimiyiz diye niye bunu yapıyorsunuz oğlum Discord'dakiler? Ya Discord'dakiler ya, ben keşke yazmasaydım, şu kanalı oluşturmasaydım ya. Bu ne oğlum? <laughs> Diğer soruya geçiyorum. Neymiş? Roblox videoları, pardon lan.
Roblox videoları veya videosu gelecek mi? Ya Roblox gelmez ya. <laughs> Yok gelmez Roblox. Hiç sanmıyorum yani. Nedense hiç sanmıyorum. Çünkü beni aşırı sıkan bir oyun oldu artık. Ama sevenler vardır eminim ki. Sizlerin de kalbini kırmak istemiyorum. Kusura bakmayın yani. O zaman devam edelim. Kaç yaşındasın? 18. Bir ekip kurup o ekip ile The Forest başlamayı düşünür müsün? Aynen dediğim gibi videonun ilk başında The Forest'ta zaten birisi sorduğunu söylemiştim. O soran arkadaşımız da moderatördü zaten. Kendisi de oynamak <laughs> istiyor benimle beraber The Forest'ta. Tabii ki de başlayacağız. Hiç merak etmesin kendisi. <clears throat> Şu gap'imizi izleyelim. İki kişiyle güzel bir şekilde kestik. O zaman devam edelim sorulardan. Kardeşin ya da abim var mı? Benim kardeşim yok. Ailenin en küçüğü benim. Benden büyük 3 tane abim, bir tane de ablam var. Yani şu anda ailede 2 kişi evli, 3 de bekar var. <laughs> Onların arasında bir de ben varım. <laughs> Neyse devam edelim. Sevmediğin düşman YouTuber var mı? Yok la benim kimse, yani benim sevmediğim birisi olsa zaten onunla ben konuşmam. Niye konuşayım ki? Niye bunu açıklayayım? <laughs> Aptal mıyım lan ben? Yani olay yaratmaya gerek yok. Yani öyle bir şey istemiyorum zaten. Ama şu YouTube'da birazcık daha böyle izlenmelerimiz yükselse çok harika olacak ama yani yükselmiyor nedense. Şimdi <clears throat> en sevdiğin oyun tabii ki de şu anlık Valorant. Ama yani serili oyunlardan bahsediyorsan orası bambaşka bir dünya tabii ki. Şu anlık Valorant. Aşırı fazla <laughs> oynuyorum. Gereğinden fazla oynuyorum. <clears throat> Sevmediğin oyun demiş. Onun altında da hemen yeni bir soru gelmiş. Sevmediğim oyun ya araba yarışlarını ben sevmiyorum. Yani araba yarışları oynayan kişileri de aşağılamak istemiyorum ama ben sevmiyorum. Benim yatak gitti. Şimdi biz nane yedik. Şu kılıcımızı değiştirelim. Aynen. Devam edelim o zaman sorulardan. Ya araba yarışlarını elbette seven vardır. Yok değildir eminim ki. Fakat bana göre bir oyun diye açıkça söyleyeyim. Zaten bana göre bir oyun olsa oynarım. Oğlum acayip kafam karıştı şu an. Ben ne aldım? Bu odun tahtasını ben almadım değil mi lan? Benim aldığım şeyler burada gözüküyordur. Ananı satayım, kör oldum, göremiyorum. Ya.
Oğlum iyice kafa basmadı beni, dur lan. <laughs> Biz en iyisi öbür sorulardan devam edelim. İçki ya da sigara kullandım mı? İkisi de yok kanka. Ben alkol ürünleri hiçbirini kullanmıyorum. Karşıyım da yani. Kanki ben seni keserim ama ya. Değil mi? Sana şöyle çaktım. Ama olmadı bu be. Üçüncü parta geçmek istemiyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. O zaman Skywars'tan devam edelim. Ne dersiniz? Hadi go go. Arkadaşlar şöyle kafesin içindeyken soruları devam edeyim. Çünkü fazladan soru varmış oğlum. Ben bu kadarını görmedim. En sevdiğim YouTuber var mı? En sevdiğim YouTuber. Ya benim şu an izlediklerimden iki tanesi. Birisi Eren Lol zaten. Öbürü de şeydi. Neydi lan? Ha, Cino var. Cino. Cino. Onu izliyordum. Hoştu yani, videoları güzeldi. Seviyordum, öyle izliyordum yani. <laughs> Eren Lol'ü de seviyorum aga ya. Adam hoş birisi de yani. Bir tık sesi böyle sanki ergenleri andırıyor, böyle her şey ortamın kralıymış gibi, vezir gibi ses geliyor. Onu zaten kendi takipçileri de söylüyor. Onluk bir durum değilmiş. O zaman devam edelim sorulardan. Asla vazgeçemediğin alışkanlıkların nelerdir? Asla vazgeçemediğim alışkanlığım benim yok diye düşünüyorum. Çünkü bir alışkanlığım yok. Ha, bilgisayar oyunlarına seviyorum, oynuyorum yani bu. Oo, herif ne yaptı lan, manyak. Buna basalım. Oğlum aşırı mı iyi oynuyorum sanki? Oğlum hiç elim ısınmadan girdim. Sadece bed varsa bir iki el attım. Vay anasını, manyak olmuşuz yine. Gepi de yiyelim çaktırmadan. Oğlum soruları okuyamıyorum. Telefonu açtım bu arada soruları. Hiç hayatından bıktım. Evet oldu. Okulu bıraktığım zamanlarda işe yani işte işteydim zaten de yani okulu tam olarak bıraktığım zamanlarda acayip sıkılıyordum. Yani şu insanlara baktıkça kendimi böyle aşağılamış gibi hissediyordum ama o sonradan değişti. Çok bambaşka bir şey oldu bende. Yani nasıl diyeyim sizlere? <clears throat> İnsan gözünü açıp kapattığında etraftakilerin ne olduğunu tam fark edemiyor. Şu adam beni bıraksa rahat rahat konuşacağım. Kanka sal beni ya. Heh, tamam, herif beni saldığına göre rahat rahat konuşabilirim. Şimdi şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. İlk okulu bıraktığım zamanlarda kendimi böyle birazcık bir tık aşağılanmış hissediyordum. Ama ondan sonra insan kazanmaya başladıktan sonra etraftakilerden kendini yüksek görüyor. Acayip bir şekilde. Ama ben bu yükselmenin avantajlarını kullanmadım. Sadece aramızdaki farkı daha da yükselttim yani. D kadar kazanırsam o kadar iyidir. Ha, iki kişi kalmışız daha. Ben de diyordum niye beni peşiyor herif? İyi oynayamadım en sonunda da, kusura bakmayın. O zaman ikinci parta geçelim, BedWars'ın yani şey SkyWars'ın. Evet arkadaşlar, yine kafesten merhabalar. <laughs> <clears throat> Oğlum, annem veya babandan dayak yedim mi? Çok yedim oğlum, küçükken aşırı dayak yiyordum. Manyak gibi dayak yiyordum. Yani yemeyen yoktur bu dayakları. <laughs> Neyse ama yani şu an babamla kanki gibiyiz ya. Babam da acayip takılıyorum ben. Yani babam diye demiyorum da acayip çok ya samimi olduğum birisidir kendisi, böyle babam diyorum. Kanki gibiyiz biz onunla. Hop kanki gel. Aa, kaçtı. Olta ver. Helal sana oyun. Acaba oyun sarmaya başladı. <laughs> Falan diyormuşum. Valorant bırakıp Minecraft'a başlıyoruz. Oğlum herif dokunam. Gel buraya, keseceğim seni. Anın. Vurma. Evet, yine kafesten merhabalar. Hemen ben soruları alayım abi. Abi ben soruları alabilir miyim? Hangi müzikleri dinlersin? Yo pardon. Pardon. Hayatımda gay biraz içtim. Onun daha ne olduğunu bilmiyorum ve içmedim oğlum, öyle bir şey yok. Bu benim <laughs> kendiliğimden gelen bir şey. Hangi müzikleri dinlersin? Daha çok İngilizce müzikler dinliyorum. Yani Rekol'u şu aralar biraz bir tık daha fazla dinledim nedense. Bayağı sardı müziklere. Herifler IVS'e döndürüyor sanki. Ben killere konmaya geldim dostum. Evet. Killeri aldığımıza göre. Sen ne yapıyorsun lan burada? Çık lan. Onunu satayım. Sen herifi geziyormuşsun. Yan sana orada bakayım. Aptal ya. Lan nasıl ben onu? Oyun bozuk acı ya. Ben şu eşyaları bir giysem diyorum be kanka. O herif gelecek yine değil mi? Sen yine geldin ha. Adam üste çıktı mı şimdi acaba? Sanki ben şurada bir... Güzel. Şunları giy. Şunları giy. Şunları giy. Hop. Kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor, önüme gelecek bak. Sen ne kadar zekisin ya, aman Allah'ım. Beyin fışkırıyor. Oğlum ben niye vuramıyorum herife ya? Bu bende 2'dir oluyor, 3'tür oluyor. Bu ne? Hayır yani aynı mesafedeyiz, herife ben vuramıyorum, o bana vurabiliyor. Oğlum şu VS'yi var ya, alayım ben şu maçı. Kanki sen niye öyle vuruyorsun lan? Can konusunda ben daha iyiyim fakat adam oltayı mı iyi kullanıyor? Olta spam mı yapıyor?
Kanki bak. GG be. Oh. 4 öldürme. Güzel. Şimdi lobide soruları yanıtlayacağım artık. Yoksa öbür türlü video kaç dakika oluyor ben bile bilmiyorum. Evet. <laughs> Lobideyiz ve soruların sonlarına doğru gelmişiz zaten. Şu an hepsini bir yanıtlayayım. YouTube'a... Oğlum bir dakika lan. Heh, şurada kaldık. YouTube'a niye başladım? YouTube'a eğlence için başladım. Neden YouTube kanalı sadece Minecraft video çekiyorsun? CS falan atmıyorsun. <clears throat> Bunun cevabı çok belli. Artık MC'den sıkıldım ve yeni videolara geçmeyi düşündüm. Yeni içerikler olsun diye. İzmir'den memnun musun? İzmir depreminden sonra bir tek memnun olamadım. <laughs> Neden sizce? Dizi izlemeyi sever misin? Dizi değil de daha çok anime izlemeyi severim. Korona oldum mu? Hayır. Şu korona başladığından beri hiçbir şekilde korona olmadım. Hala da Türk gibiyim, anlamadım ben de. Kavga ettin mi? Yumruk falan. Oldu bayağı bir oldu bayağı. Cino ile en son ne zaman konuştum? Bu arada Cino köpeklerin ismi. Siri mi Google Asistan mı? Siri daha iyi ya. Siri dalga geçiyor falan, eğlendiriyor işte. Sigara içtim mi? Artı Oha. Oha Berat. Berat Discord'a gelip <laughs> yani ben bu sana soruyu sorsam sen ne cevap verirsin, ben bir de seni videoya koyayım. Bu ne oğlum ya? Berat ayıp ettin kanka ya. Sigara içtim mi? Artı 18 video izledim. Ve yakalandın mı? Oha nasıl? Video izlerken yakalandın mı? Bunu sorunca utandın mı diye bir de. Utanmasan zaten yüzsüzsündür <laughs> oğlum, bu ne? Yok kanka, yakalanmadım. Cino kedim lan benim demiş. Hayda. Küçükken okulda hiç canını sıkan bir olay oldu mu? Oldu. Nasıl bir olay oldu? Ben şimdi ilkokuldayım. İlkokul son <clears throat> 4 oluyor. İşte anneler günüydü o gün. Okulda benim annem gelmemişti. Herkesin annesi falan vardı içeride. Sınıfta oturuyorlardı. Ben en arka sıraya geçmiştim bak. Benim yanımdaki kızın annesi gelmişti. Ben en arka sıraya geçmiştim. En arkada yani oturuyordum öylesine de ya benim annem <laughs> gelmeyince bayağı bir üzülmüştüm o gün ya. Canımı sıkan en büyük olay olmuştu o gün. Mesela şöyle düşünün. Herkes annesine özel mektuplar falan hazırlıyor. Böyle kartlar falan yapıyor. Ben yapmıştım ve <laughs> yani annem gelmemişti. Ya ama neden gelmediğinin açıklamasını ben büyüyünce anladım bayağı bir. Yani annemin canı sağ olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ya kendisi zaten çok seviyorum şu an. O da belki de beni duyuyor, bilmiyorum. Bizim şu an tek kalem anne yani. Anne olmasa biz şu an aslında ayrılmıştık. Benim baba biraz fıttık çıktı ya. Boş verin. Baba birazcık maviş gözlü olduğu için camcı boş ver. Yani öyle söyleyeyim. <clears throat> Bu da canım sıkan olaylardan birisiydi. Neyse, aha bak bitti. Bu kadarmış. Oğlum video kaç dakika oldu? Ben bir de bunu editleyeceğim. Oğlum terledim, saat 12.30 oldu. Şimdi bu videoyu editleyeceğim, YouTube'a atacağım ondan sonra. Oğlum telefonda 12.30 gösteriyor. MC'de 11.28 gösteriyor.
Benim saatim yanlış. Bir de bilgisayarın saatine bakacağım <laughs> şimdi. Ya daha çok <laughs> videoyu böyle uzatmayalım. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok çok sevinirim. Discord'da da gelmeyi unutmayın arkadaşlar ya. Oğlum Discord'da gelin, ne olacak ya? Bir şey olmaz. Hadi şu videoya da bir 20 like atabilir miyiz beyler? Gerçekten çok istiyorum şu 20 like'ı. Bu videoyu baştan sona izlemeyi kesinlikle unutmayın. Hadi görüşürüz.